Herkese merhaba. iPad üzerinden Mutlu Yayıncılığa ait PDF dosyaları burada Zoom üzerinden nasıl açacağız? Sizlere bugün onu göstermek istiyorum. Şimdi Google Drive üzerinden Share Content deyip herhangi bir PDF dosyayı açabiliyorduk. Bunu hatırlıyoruz. Şimdi bakın bu benim Google Drive'ımda yer alan dokümanlarımın olmuş olduğu sayfa. Ancak bunun içerisinde sizlerle paylaşmış olduğumuz Mutlu Yayıncılığa ait PDF dokümanları göremiyoruz. Aslında evet, biz sizinle bunları paylaştık ama sizin doğrudan Drive'ınızda yer alan dosyaları gösteriyor burası. Bizim sizinle paylaştığımız dosyalar Drive'ınızda paylaşılanlar, sizinle paylaşılanlar bölümünde yer aldığı için burada göstermiyor. Peki bunu biz nasıl yapabiliriz? iPad'imizden Google Drive'a giriş yapmamız gerekiyor. Bu bir. Eğer iPad içinde Google Drive yoksa hemen App Store'a giriş yapıp Google Drive yazdığınız zaman hemen bunu indirebilirsiniz tabletinize. Peki ben Drive'a giriş yapıyorum. Drive'a ilk giriş yaptığınız zaman şurada sizden bir hesap girmenizi isteyecek ilk açtığınızda. Mail adresinizi ve şifrenizi yazarak buraya giriş yapabilirsiniz. Peki. Şu an içerideyim görmüş olduğunuz gibi. Zaten Zoom'da da bu klasörleri görüyordum, hatırlayalım. Hemen en alt kısımda yer alan 4 tane buton görüyorsunuz. Burada 2 tane adam var, 2 adam silüeti var. Bunun üzerine şöyle tıkladığım zaman bakın sizinle paylaşmış olduğumuz dosyaları burada görebiliyorsunuz. Bakın şurada 3. sınıf Mutlu yazıyor. Gördüğünüz gibi tüm dokümanlar şu anda bunun içerisinde yer alıyor. Peki ben bunu Drive'ıma nasıl atabiliyorum? Hemen şuradaki 3 noktaya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi Drive'ın bölümüne ekle diye bir seçenek var. Buna tıkladığım anda hemen şuradan Drive'ıma giriş yapayım. Bakın 3. sınıf Mutlu buraya geldi. Görebiliyoruz. Yine paylaşılanlara geldim. 2. sınıfı da yine aynı şekilde Drive'ın bölümüne ekledim. Biz 2. sınıf öğretmenlerle sadece 2. sınıfın PDF dosyalarını, 3. sınıf öğretmenlerle de sadece 3. sınıfın dokümanlarını paylaşacağız. Dolayısıyla siz sadece bir tanesini yüklemiş olacaksınız. Peki şimdi yeniden Zoom'a bir dönüş yapalım. Buraya gelmiş mi bir gözlemleyelim. Share Content diyorum. Google Drive diyorum.
Görmüş olduğunuz gibi dokümanlar buraya eklenmiş. Bir tanesini açıp çalıştıralım. 3. sınıf Mutlu Yayıncılığa tıkladım. 7. üniteyi açmak istiyorum fen bilgisinden. Evet, şu anda gördüğünüz gibi loading file dedi. Gördüğünüz gibi şu anda 7. üniteye ait tüm PDF dokümanımı burada görebiliyorum. Yine kalem aracını kullanarak burada işlemler yapabiliyorum. Teşekkür ederim.